Evet, bu videomuzda hücre korumalı bir Excel'in korumasını nasıl kaldırırızı bakacağız. Örneğin değiştirmek istediğimizde şifre olduğu için parola istiyor. Herhangi bir yerde koruma var. Bunu nasıl kullanılabilir hale getireceğiz? Excel'i kapadık. Uzantısını zip olarak değiştiriyoruz. Değiştirdikten sonra içine girdiğimizde Excel dosyasının içine giriyoruz. Daha sonra Worksheets. Burada kaç tane sekme varsa her biri burada çıkıyor. Bizimkinde bir tane var. Bunu şöyle sürükleyip dışarı atıyoruz. Attığımız dosyaya sağ tıklayıp birlikte aç. Herhangi bir yazı programıyla açıyoruz. WordPad'le açıyorum ben. Burada Sheet Protection koruma kısmını sil-, seç-, silmemiz gerekiyor. Bunu şuraya kadar şöyle göstereyim. Tam olarak buraya kadar Page Margins'in küçüktür işaretini almayacak şekilde sildik. Çıkıyoruz. Daha sonra bu kaydettiğimiz dosyayı tekrar zip'in içine atıyoruz. Çıkan uyarıya evet diyoruz ve kapatabiliriz. Ee, bu dosya içine değiştirdiğimiz zip dosyası oldu. Tekrar X L S X Excel formatına çeviriyoruz. Evet, içine girdiğimizde bu sefer gördüğünüz gibi koruma kalkmış oluyor. Şifresini unuttuğunuz hücre korumalı Excel dosyalarınız varsa bu şekilde çözebilirsiniz. Teşekkürler.